Evet, şimdi geldik web servislerine. Bu web servislerinde anlatmamın sebebi şu, web API'lerin doğuşuna sebebiyet veren teknoloji diyebilirim. XML web servisleri. Ama şuydu, çok farklı bilgisayarlar birbiriyle konuşabilsin. Farklıdan kastı şu, bir bilgisayar PHP kodu çalıştırabilir. Diğeri veri tabanı çok farklı olabilir. Diğerinde Java çalışabilir. Diğerinde C# çalışabilir. Ama farklı uygulamalarda haberleşebilsin. Birbirine veri sağlayabilsinler. Diyeceksiniz hocam o zaman veri tabanlarını açsınlar birbirlerine. Veri tabanları üzerinden birbirlerine veri sağlayabilirler. Ama arkadaşlar veri tabanları birbirine açılırsa ne olur? Güvenlik açıkları oluşur. İşte bir anlamda bu güvenlik açıklarını engelleyecek ara bir katman web servisleri. Siz burada örneğin bir veri tabanı olduğunu düşünelim burada. Web servis üzerinden geçip istediğiniz sonuçları gösteriyorsunuz. Ve web servislerinde de aslında fonksiyonlar var. O fonksiyonları çalıştırmış oluyorsunuz ve web servisi sana bir çıktı üretiyor. XML bir çıktı üretiyor. Ve alıp sen bunu kullanabiliyorsun kendi sisteminde. Bu da senin sistemin olsun, senin sunucun olsun. Senin sunucun bundan istekte bulunuyor. O da sana XML sonucu gönderiyor. Burası anlaşıldı tahminim. Tabi istekte bulunurken nasıl bulunacağız? Burada sanki fonksiyonlar var. O fonksiyonlar üzerinden istekte bulunacağız. İşte burada aslında çok bilinen teknolojiler kullanıldı. HTTP protokolü klasik veya HTTPS diyelim günümüzde daha çok. Ayrıca olmazsa olmaz SOAP, mesajlaşma protokolü ve çıktılar XML. XML çıktıları. Buradaki web servisi, şuradaki web servisi de diyecek olursak buna WS kısaltılmasını kullanayım. WS. Bu web servisi herhangi bir programlama dilinde yazılabilir. Java'da yazılabilir. PHP'de yazılabilir. C#'da yazılabilir. Örneğin şöyle yaratabilirsiniz bunu da. C# WSDL. Bakın burada nasıl yapacağınız, basitçe bir web servisi nasıl kuracağınızı anlatır. Veya ben hocam Java'da yapmak istiyorum. Buyurun yapın. Veya hocam ben PHP'de yapmak istiyorum. Bu da varmış destek olarak. Yapabilirsiniz. Bir anlamda şu var. Yine buraya dönelim. Veri tabanınızdan bağımsızlaştırmış oluyorsunuz çevreden bağlananları. Hatta ve hatta bunlara kullanıcı adı şifre de tanımlayıp yetkilerini de kısıtlayabiliyorsunuz. Böyle bir şansınız da var web servislerinde.
Evet hocam, güzelmiş bu diyorsunuz ama tabii günümüzde ne çıktı arkadaşlar? Web API'leri çıktı. Web API'leri bunların bir adım daha ötesi ve en önemlisi JSON formatı var web API'lerinde. Diyeceksiniz hocam o zaman eski bir teknoloji var. Bu bize niye anlatıyorsunuz? Hala kullanılmaya devam ediyor arkadaşlar. Hatta siz kullanıyor musunuz diyeceksiniz bana. Evet, kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle kullanıyorum. Şimdi ben de ADS'yi ilk yaparken öğrencileri manuel şekilde eklemek zorunda kalıyordum. Excel'e aktarıyordum. Excel'den kendi veri tabanıma aktaran bir import kodu yazmıştım. Çok antal bir koddu. Artı öğrenci şifresi ve kullanıcı adı benim tarafımda tutuluyordu. Bu beni çok rahatsız ediyordu. Ben kullanıcı ismini ve diğer bilgilerini kendi tarafımda tutmak istemiyorum. Zaten günümüzde bir de kişisel verilerin korunması kanunu çıktı. Ben bu verilerle uğraşmak istemiyorum. Kesinlikle bir TC kimlik numarası tutmam arkadaşlar. Sistemin önünde. Öğrenci adı ve işte ve sizin öğrenci numaranız var. Ama login olurken şifreniz de bana tutulmuyor. Hocam o zaman diyeceksiniz şifre nerede tutuluyor? İşte arkadaşlar gittim bilgi işleme, dedim ki ben sizin sisteminizden örneğin login işlemi yaptığımda öğrenci bana true veya false bir değer döndürebilir misiniz? Hocam dediler nasıl yapabiliriz bunu? Biz bir web servisi geliştirmeyi düşünüyoruz dediler hatta. Araştırmışlar konuyu ben gitmeden önce. Dedim evet, web servisi bunun için bir çözüm olabilir. Güzel bir çözüm olur. En son web servisini yaptılar. Ben de onların web servisine bağlanıp bilgileri oradan çekmeye başladım. Örneğin siz bir öğrenci girişi yapmak istediğinizde buraya kullanıcı şifrenizi yazdığınızda o benim sunucuya geliyor. Ben hiç değiştirmeden aynen onların sunucusuna soruyorum. Onların sunucusu bana XML şekilde bir cevap veriyor. Da çizecek olursak. Bakın bu benim sunucum. Bu veri tabanı sunucusu. Bana veri tabanlarını açmadılar. Bir web servisi yazdılar. Ben sizden bir istek geliyor. Örneğin sizin makineniz bu olsun. Tabii yüzlerce binlerce makineden istek gelebilir. Bu isteğe ben gidiyorum. Onların makinesine soruyorum web servisi üzerinden. Onlar da bana diyorlar ki bağlanır bağlanamaz. Bir XML doküman gönderiyorlar. Şimdi gönderdiklerini bilmiyorum ama 0-1 gibi değer göndermeleri benim için yeterli. 0 ise bağlanamaz, 1 ise bağlanır örneğin. Bana istediğim zaman öğrenci bilgilerini de güncelleyebiliyorlar. Örneğin bizim üniversitede çok karşılaştığımız bir durum. Gidip ben öğrenciye ait ders bilgilerini de oradan çekiyorum. Hocaya ait ders bilgilerini de oradan çekiyorum. Öğrencinin hangi dersleri aldığı bilgisini de oradan çekiyorum. Bakın ders bilgileri oradan geldi. Benim derslerim.
Veya tabii dersimin içeriğini oradan çekmiyorum. Bunu kendi veri tabanımdan çekiyorum. İşte derse tıkladım. Bu benim kendi veri tabanımda arkadaşlar artık. Burası benim kendi yerim. Diyeceksiniz hocam bu şirket işlerinde de kullanılır mı? Evet, kullanılıyor arkadaşlar. Örneğin şirketin içinde 10 tane 20 tane yazılım var. Bir yazılım yapan kendi veri tabanını açmak istemeyebiliyor dünyaya. Web servisini açıyor. Şirket içinde web servisi kullanılıyor. Onlara da birer kullanıcı ismi, şifre veriyor. Onun üzerinden kullanıyorlar. Tabii web servisleri çok güzel bir hayaldi. O da var. Yani dünyada herkes birbirine veri sağlayacaktı burada. Fakat ne yazık ki çok bu gerçekleşmedi. Onu size söyleyeyim. Ha, sağlayan yerler var. Örneğin şöyle bir şey yazdım. WSDL currency, yani bir var mı diye merak ettim. Şöyle bir siteyle karşılaştım. Bakın bu bir WSDL. Diyeceksiniz hocam bu XML doküman. Evet. Aslında burada fonksiyonlar var. Hangi fonksiyonları kullanabileceğiniz şu anda geldi. Siz buna nasıl bağlanacağız? Arkadaşlar onun için size tavsiyem şu. Ben Storm'u kullanıyorum ama birçok eminim alternatifi vardır. Bu neymiş? Şuradan da okuyalım. Free, open source bir araç. Ne aracı? Testing for testing web services. Web servislerini test etmek için bir araç. Nerede yazılmış? F#'ta yazılmış. F# arkadaşlar Microsoft'un .NET'in bir dili. C# ve F# var. F#'ta yazmışlar bunu. Peki ben indirdim bunu. Şuradaki exe'ye tıklayarak çalıştırabiliyorsunuz. Çalışsın. Şuradan at'e tıklayarak sonra web servisini açmalıyım. Bu değil. Bugün bulduklarımdan bir tanesiydi. Ama şu. Hemen Storm'umuzu açalım. Şu linki şuraya kopyalayalım. Bakın. Aç dediğinizde size direkt buraya metotlarınız geldi. Bu test araçlarının en güzel tarafı, benim beğendiğim tarafı, uygulamayı yazmadan önce buradan doğru çalışıyor mu çalışmıyor mu test edebiliyorsunuz. Fakat adamlar bakın username ve şifre istiyorlar arkadaşlar. Ne yazık ki. Hepsinde de bu var sanırım. Evet var. Bakın burada yazdığımları, kodları görebiliyorum. Bunlar üzerinden onların veri tabanından bilgi çekebiliyorum. Sadece şu kullanıcı adı, şifre ve tabii diğer tarafları da bilmek zorundayım. Birçok verisini girmek zorundayım. Sonra ben bunu şuradan çalıştır dediğimde direkt sonuçlar buraya dökülüyor. Sağ tarafa. Çok güzel. Ama burası bir test aracı. Kodla da aynısını yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Ne dedim? Kodla kendinize bir servis de geliştirebilirsiniz. Mevcut bir servisi de kullanabilirsiniz. Örneğin ben şu anda sizden bir istek geldiğinde dedim ya, burada bir web servisini kullanan tool var. Buradaki C Sharp'ta yazılmış durumda ama ben web servisinin hangi dilde yazıldığını bilmiyorum arkadaşlar. O servisi kullanıyorum. Şu uygulamanın yaptığı işi yapıyorum aslında. Ben de soru parametreleri göndererek oradan veri çekiyorum. Evet, gittiğiniz şirketlerde yine karşılaşabileceğiniz bir durum bu arkadaşlar. Ve anahtar kelimeleri de bir anlamda size gösterdim. İşte SOAP, WSDL. Bunları kullanarak C Sharp'ta yazılmış kodlara bakarak veya işte Java'da mı yazıyorsunuz? Java'da yazılmış kodlara bakarak kendi web servisinizi kurabilirsiniz arkadaşlar. Evet, web servislerini de bitirdik.